Merhaba, bugün sizlerle birlikte majör gam ve majör dizi üzerine konuşacağız. Önce gamları birazcık tanıyarak başlayalım. Gamlar notaların gruplandırılmasıdır ve ardı ardına gelen 8 tane notadan fakat 7 farklı sesten oluşur. Bu 8. nota birinci notanın tekrarı niteliğindedir. Ve tekrarlanan bu notaya, yani gamın birinci sesine ve 8. sesine aslında biz kök ses diyoruz. Ve gama adını veren de aslında bu kök sestir. Eğer bir gam do notasından başlayıp do notasında bitiyorsa bu gamın adı do bir şeydir. Do majördür, do minördür vesaire, do bir şeydir. Bu bir şeyin ne olduğu gamın aralıksal formülüne bağlıdır. Gamın aralıksal formülüne bakmadan önce, yani kafamız karışmadan biraz önce biraz aralıklarla ilgili konuşalım. Bu konuda daha net görmemiz için piyano teşesinden yardım alalım. Basitçe ifade etmek gerekirse piyano do'dan başlamak üzere ardı ardına birbirini izleyen yarım ses aralıklardan oluşan bir düzene sahiptir. Do notasını çaldınız. Ondan sonra gelen do diyez veya re bemol dediğimiz ses onun hemen yanındaki siyah tuştur. Bu tuşu çaldığınızda yarım ses ilerlemiş olursunuz. Şimdi siyah tuştan beyaz bir tuşa denk gelen re notasına ilerleyin. İşte yarım ses daha ilerlemiş oldunuz. Yani do notasından re notasına ilerlerken ilk önce do'dan do diyeze veya re bemole yarım ses gitmiş oluyoruz. Do diyezden de re notasına bir yarım ses daha gitmiş oluyoruz. Toplamda bir tam aralık gitmiş olduk. Bu yarım ses ilerleme olayı her zaman için beyaz tuştan siyah tuşa geçmekle olmuyor. İki tane istisnai durumumuz var. Mi, fa ve si, do. Mi ile fa arasındaki hareket, si ile do arasındaki hareket beyaz tuştan yine bir beyaz tuşa geçerek gerçekleşir. Arada hiçbir siyah tuş yoktur. Yani mi, fa ve si, do aralıkları kendiliğinden natürel olarak yarım aralıklardır. Bu bilgiyi unutmamanız çok önemli. Çünkü gamların aralıksal formülüne geçtiğimizde en çok işimize yarayan bilgilerden bir tanesi bu olacak. Burada aklımızda daha kalıcı olması için kısa bir not daha düşmek istiyorum. Diyez işareti Instagram'da kullandığımız hashtag işaretinden aklımıza gelsin. İnternet, sosyal medya, teknoloji gibi şeylerin bizi ileriye taşımasından aklımıza gelsin. Diyez işareti bizi yarım ses ileriye götürür. İleriye adım atmak istediğimizde diyez işaretini kullanırız. Veya yarım olan bir aralığı tam yapmak istediğimizde de yine diyez işaretini kullanırız. Çünkü o bizi yarım ses daha uzaklaştırır. Bemol işareti ise back olsun. Baş harfini alalım. Geri adım atmaktan aklımıza gelsin. Geriye doğru adım atmamız gerektiğinde, geriye doğru yarım ses uzaklaştırmamız gerektiğinde ise bemol işaretini kullanacağız. Evet, kopyalarımızı verdik, ipuçlarımızı aklımıza iyice kazıdık. Şimdi aralıksal formüllere geri dönebiliriz. Başlıyoruz. Do majör gama bakalım.
Do'dan do'ya kadar yazalım. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Gördüğünüz gibi gam do notasından başlayıp do notasında bitiyor ve her bir sese uğrayarak ilerliyor. Do majör tonunda hiçbir diyez ya da bemol işareti olmadığı için hatırlanması kolay bir gamdır. Bizim hiçbir şey yapmamıza gerek kalmadan aslında majör dizinin aralıksal formülünü bize verir. Bu gamı majör bir gam yapan ise notaların arasındaki mesafelerdir. Yani aralıklardır. İncelediğimiz zaman do'dan re'ye gitmek için ne yapıyorduk? Do'dan do diyeze ve do diyezden re'ye gidiyorduk. Yani iki yarım gittik, toplamda bir tam gitmiş oluyorduk. Do ve re arası bir tam dedik. Re'den mi'ye gitmek için yine aynı şekilde bir tam ses gittik. Peki iki tam cepte. Peki mi fa arası neydi? Unutmamamız gereken bir aralıktı. Çünkü natürel bir şekilde bize yarım oluşumunu veriyordu. Yarım ses aralığını veriyordu. Mi fa için de yarım dedik. İki tam bir yarımı oluşturduk. Devam ediyoruz. Fa sol aralığı yine aynı şekilde fa'dan fa diyeze gittim. Fa diyezden sol'e gittim. Yani iki yarım toplamda bir tam aralık gitmiş oldum. Fa sol arası da tam bir ses oldu. Sol la arası tam bir ses. La si arası tam bir ses ve geldim si do aralığı yarım olan aralıklarımızdan bir tanesiydi. İstisnai durumumuzdu. Si do arasında yarım yaptım. Do majör gam benim hiçbir şey yapmama gerek kalmadan bana hangi formülü vermiş oldu? 2 tam, 1 yarım, 3 tam, 1 yarım. Evet, majör gam formülü bu şekildedir. Eğer siz majör bir dizi kurmak istiyorsanız kendinize bir kök ses seçin, oktavına ulaşana kadar 7 nota ilerleyin ve aralıksal formülü uygulayın. 2 tam, 1 yarım, 3 tam, 1 yarım. Birazcık daha örnek yapalım. Çünkü do majörde hiçbir değiştirici işaret almadı. Fakat diğer gamlar için aynı şekilde olmayacak. Bizim değiştirici işaretlerimiz de gelecek. Biraz incelemek gerekirse. Örneğin solden sola kadar bir dizi yazalım. Sol, la, si, do, re, mi, fa ve sol. Sol, la arası bir tam ses, la, si arası bir tam ses ve si, do aralığı neydi? Yarım bir ses. Güzel. 2 tam bir yarımı cebe attım bile. Devam ediyoruz. Do, re aralığı tam ses. Re, mi aralığı tam ses. Mi, fa aralığı ise yarım ses. Peki burada durmam gerekiyor. Formülüm neydi? 2 tam 1 yarım, 3 tam 1 yarım. Ben ne yaptım? 2 tam 1 yarım, 2 tam 1 yarım. Benim bunu 3 tam yapmam gerekiyor formüle uygun olması için. Bu yüzden sanırım mi ve fa'nın arasını açmam gerekiyor. Peki ileriye doğru hareket etmem gerektiğinde, arayı açmam gerektiğinde ne yapıyordum? Evet, diyez işaretini koyuyordum. Yani fa'ya diyez işareti koymam gerekiyor ki mi, fa diyez arası bir tam ses olmuş olsun.
Peki şu soru aklınıza gelebilir. Mi'ye neden bemol koyup onun arasını açmadım? Eğer mi'ye bemol koysaydınız ondan önceki bütün düzeni bozmuş olacaktınız. Bu yüzden mi'ye bemol koymadık. Çünkü re mi arasını yaptık ve mi orada bitti. Öncesiyle ilgili herhangi bir şey yapamayız. Tıpkı geçmişinizi değiştiremeyeceğiniz gibi öncesinde uğraştığınız notaları da değiştiremezsiniz. Hep ileriye bakmanız gerekiyor. Öncesinde bir şey yaptıysanız yaptınız artık. Bitti. Evet, fa'yı fa diyez yaptım. Artık bunu da değiştiremiyorum. Ne olmuş oldu? Fa diyezle sol aralığı da kendiliğinden zaten yarım bir aralık olmuş oldu. Yani ben sol sesine majör formülümü uyguladığımda, sol majör yaptığımda sol majör tonunda sadece fa diyezin olduğunu öğrenmiş oldum. Ben size örnek göstermek için do majör tonunu ve sol majörü yapmış oldum. Sizler de pratik yapmak için ödevlerinizi söylüyorum. Re'den Re'ye kadar, La'dan La'ya kadar, Mi'den Mi'ye kadar ve Si'den Si'ye kadar yazabilirsiniz. Re, La, Mi, Si. Ve bu aralıkları majör tonalite formülüne uygulayarak, yani 2 tam 1 yarım, 3 tam 1 yarım formülüne uygulayarak hangi değiştirici işaretlerin geldiğini, hangi diyezlerin geldiğini bulabilirsiniz. Şimdi kafanızı karıştıracağını düşündüğüm iki tane majör diziyle ilgili de örnek vermek istiyorum. Bunlardan bir tanesi fa diyez majör. Şimdi fa diyez majör dizisine baktığımızda ne yapıyorduk? Kök sesimiz fa diyez ise fa diyezden fa diyeze kadar yazalım bakalım. Aralardaki notalara hiçbir değiştirici işaret koymanıza gerek yok. Fa diyez, sol, la, si, do, re, mi ve fa diyez. Tabii ki değiştirici işaret koymamıza gerek yok dediğimde değiştirici işaret yok anlamına gelmiyor. İnceleyeceğiz şimdi. 2 tam 1 yarım, 3 tam 1 yarım formülünü burada uygulayacağız. Fa diyezden sol notasına gittiğimde yarım bir aralık olmuş oldu. Fa diyez ve sol. Ne yapıyorum hemen? Arasını açıyorum. Sol'e diyez koyuyorum. Fa diyez ve sol diyez bir tam ses olmuş oluyor. Hemen tam yazdım. Sol diyez ve la yarım bir aralık oldu. La diyez koymam gerekiyor ki iki tam yapabileyim. La'ya da hemen diyez koydum. İki tamı hallettim. La diyezle si ne olmuş oldu? Yarım bir aralık olmuş oldu. Burada hiçbir şey yapmama gerek kalmayacak. Çünkü 2 tam bir yarıma ulaşmaya çalışıyordum. Şimdi 3 tam bir yarım kısmı kaldı benim için. Si do aralığı bildiğiniz gibi yarım bir aralıktı. Aralığı açmak için do'ya yine diyez koydum. Si do diyez aralığı tam bir aralık olmuş oldu. Do diyezle re yarım bir aralık. Yine orayı da açmam gerekiyor tam yapmak için. Do diyezden re diyeze bir tam aralığa ulaşmış oldum. Ve işte kafanızı karıştıracağını düşündüğüm bir nokta re diyezle mi.
Ne yapmam gerekiyor? Mi'ye diyez koymam gerekiyor. Çünkü re diyezle mi'nin arası yarım ses olduğu için açmak için mi'ye diyez koydum. Yani tam bir aralık yaptım. Peki mi diyez notası hangi nota olmuş oluyor? Videonun ilk başındaki piyano tuşesini hatırlayalım. Mi ve fa yarım bir aralıktı ve aslında yan yanaydı. Peki diyez beni yarım ses ileriye götürüyorsa mi'den yarım ses ileriye gittiğimde aslında mi diyez dediğimde fa notasını söylemiş olmuyor muyum? Evet, fa notasına gelmiş oluyorum. Yani mi diyez dediğimde aslında fa notasını söylemiş oluyorum. Ve bu şekilde de re diyez, mi diyez yaparak da bir tam aralığa ulaşmış oluyorum. 3 tamı yaptım. Peki bir yarımım kaldı. Mi diyez ve fa diyez. Evet, mi diyez ve fa diyez de yarım bir aralık olmuş oldu. Çünkü mi diyez dediğimde zaten fa sesine ulaşmış oluyorum. Fa ve fa diyez arasında da yarım bir aralık olduğu için de zaten yarımlar. Biliyorum anlatırken çok kolay anlatıyorum. Kafanız birazcık karışabilir ama bol bol pratik yaparak bu işi kolayca halledebilirsiniz. Şimdi karıştıracağınızı düşündüğüm bir diyezli gam daha var. Ona da bakalım. Do diyezden do diyeze kadar gidiyoruz bu sefer. Yine aralara hiçbir değiştirici işareti koymayalım. Çünkü formülü uygularken uygulama sırasında yerleştirmemiz daha güzel oluyor bizim için. Do diyez, re, mi, fa, sol, la, si ve do diyez. Evet, başlıyorum. Do diyezle re yarım bir aralık. Tam yapmak için re'ye diyez koymam gerekiyor. Diyezimi koydum. Do diyezle re diyez tam bir aralığı oluşturdu. Re diyezde kaldı. Yani re diyezle mi yarım bir aralık. Yine tam yapmak için mi'ye diyez koymam gerekiyor. Re diyez ve mi diyez aralığı tam bir aralık olmuş oldu. İki tamı hallettim. İlk kısım için kaldı bir yarım. Fa diyez majör örneğinde yaptığımız gibi mi diyez ve fa diyez aralığı yarım bir sesi vermiş oldu bize. İki tam bir yarıma ulaşmış olduk. Peki devam ediyorum hemen. Fa diyezle sol yarım bir aralık. Hemen solü diyez koyuyorum ve fa diyez sol diyez aralığını bir tam ses yapmış oluyorum. Sol diyezden la'ya gittiğimde yine yarım bir aralık. La diyez koydum. Sol diyez, la diyez bir tam aralığa ulaşmış oldum. La diyez ve si yarım bir aralık. Yine si'ye diyez koymam gerekiyor tam yapmak için. Si diyez oldu. La diyez ve si diyez aralığı tam bir aralık oldu. Ve si diyez, do diyez. Biz tabii ki do'nun diyezini önceden yazdığımız için şu an bir kafa karışıklığı olmuyor. Si diyez ve do olsaydı, yani biz do'nun yanına diyez koymamış olsaydık bunlar aslında aynı sesler olmuş olacaktı. Ve bizim oradaki aralığı yarım yapmamız için do'ya diyez koymuş olduk. Si diyezle do, yani aslında do ve do diyez yarım bir aralık olduğu için de 2 tam bir yarım, 3 tam bir yarım formülünü başarıyla uygulamış oldum.
Evet, bugün sizlerle aralıksal formülü diyezli tonlar için uygulamış olduk. Bemollü tonlar için bir sonraki videoyu beklemeniz gerekiyor. Çünkü çok fazla kafa karışıklığı yaratmak istemediğim için tane tane ilerliyorum. Peki ben her seferinde tonun ne olduğunu nereden anlayacağım? Yani ben portenin yanına baktığımda ton bu demek istiyorum dediğiniz noktada kısa bir yol söyleyeceğim şimdi sizler için. Tabii şunu unutmayın, bu söyleyeceğim kısa yol majör bir tonalite ve diyezli bir tonsa geçerli. Yani sol anahtarının yanında diyezli bir şeyler görüyorsanız bunu uygulayabilirsiniz demek. Hemen bir bilgi daha yazıyoruz. Diyez sıralaması şu şekildedir. Fa, do, sol, re, la, mi, si. Fa, do, sol, re, la, mi, si. Batı müziğinde şöyle bir kural vardır. Siz kafanıza göre sol diyezi sol anahtarının yanına yazamazsınız. Veya fa anahtarının yanına veya do anahtarının yanına yazamazsınız. Sol diyezi yazmak için diyez sıralamasında ondan önce var olan diyezleri de yazmak zorundasınız. Yani fa diyezi ve do diyezi de koymak zorundasınız. Veya kafanıza göre la diyezi yazamazsınız. Hemen diyez sıralamasına göz atın. Ondan önce var olan diyezlere bakın. Onları da koymak zorundasınız. Ve aynı oradaki sırayla fa, do, sol, re, la, mi, si. Önünüzdeki bütün notaları kontrol edebilirsiniz. İlk önce do diyezi koyup ondan sonra fa diyezi koyup sonra la diyezi koymak gibi bir durum yoktur. Donanım dediğimiz yerde, yani anahtarın yanındaki kısımda bütün diyezler sıralı bir şekilde gelmiştir. Peki ben o diyezlere bakıp hemen tonun ne olduğunu nereden söyleyebilirim? Diyelim ki sol anahtarının yanında veya fa anahtarının veya do anahtarının yanında fa diyez, do diyez ve sol diyez var. Ton nedir diye sordum. Ne yapmam gerekiyor biliyor musunuz? Var olan en son diyezden yarım ses yukarıya gitmem gerekiyor. Hemen bakıyorum. Var olan en son diyez hangisi? Fa diyez, do diyez, sol diyez. Sol diyez. Sol diyez sesinden yarım ses yukarıya ulaştığımda hangi notaya ulaşmış olurum? La. Yani ton la majör demektir. İsterseniz 2 tam 1 yarım, 3 tam 1 yarım formülünü la'dan la'ya uyguladığınızda da fa diyezi, do diyezi ve sol diyezi bulduğunuzu da görebilirsiniz. Tabi onları diyez sıralamasına uygun bir şekilde yazmayı da unutmayın. Hemen bir başka örnek daha verelim. Anahtarın yanında fa, do, sol, re, la diyez var. Fa diyez, do diyez, sol diyez, re diyez ve la diyez var. Var olan en son diyeze bakıyorum demiştim. Anahtarın yanında var olan en son diyezim hangisi? La diyez. La diyezden yarım ses yukarıya gittiğimde si sesine ulaşırım. Yani ton si majördür derim. İsterseniz sağlamasını da yapabilirsiniz si'den si'ye kadar yazarak. Peki tam tersini söyleseydim. Örneğin öğretmeniniz oturdu ve size dedi ki bugün senden mi majör dinlemek istiyorum. Çal bakalım mi majör gam.
O anda mi majör gamda, mi majör tonalitede hangi değiştirici işaretler olduğunu mi'den mi'ye kadar mı yazarak bulmanız gerekiyor? Tabii ki hayır. Kısa yolu hemen söylüyorum. Nasıl ki tonu bulmak için var olan diyezden yarım ses yukarıya çıktık ve tonu bulduk. Gamı söylediğimde var olan diyezlerini bulmak için de söylediğiniz tonaliteden, yani biz ne demiştik? Mi majör, yani mi sesinden yarım ses aşağı inmem gerekiyor. Mi'den yarım ses aşağı indiğimde hangi sese ulaştım? Evet, re diyeze. Yani mi majörde re diyez mi var? Hayır tabii ki sadece re diyez yok. Ne demiştik? Diyez sıralamasında ondan önce var olan diyezleri de almak zorunda. Re diyeze kadar hangi diyezler var? Fa diyez, do diyez ve sol diyez. Ve tabii ki de re diyez. Yani ben veya hocanız mi majör çalalım dediğinde fa diyez, do diyez, sol diyez ve re diyezi olan bir gam çalacağız. Tabii ki mi'den mi'ye kadar. Kaç oktav çaldığınızda seviyenize bağlı. Evet, diyezli gamlarla majör tonalite ile ilgili bütün her şeyi söyledim. Bir sonraki videolarda bemolli gamlarla ilgili, akorlarla ilgili, minörlerle, armonik, melodik minörlerle ilgili konuşacağız. Şunu unutmayın, tonalite bir aile gibidir. Herkes birbiriyle bir şekilde akrabadır. Bir melodiyi bestelemek için bir gamı kullandığınızda sanki bütün notalar, bütün sesler birbirine aitmiş gibi bir his doğar. Tek bir gamda veya bir tonalitede kaldığınızda düzgün ve beklendik bir tını elde edersiniz. Besteciler melodileri oluşturmak için gamları kullanırlar. Bir gamı akılda kalıcı bir melodiye dönüştürmek hiç de zor değildir. Yani çok bilinen o yüzlerce melodi de şu veya bu gamdan meydana gelir. Yani harflerin kelimeleri oluşturması, kelimelerin de cümleleri oluşturması gibi gamı da müzik cümlelerinin kelime dağarcığı gibi düşünebilirsiniz. Belki birazcık zor bir seriye başladım, teori serisine başladım. Bir yerlerde zorlanabilirsiniz ama elimden geldiğince sizler için net bir şekilde ifade etmeye, anlatmaya çalıştım. Aklınıza takılan herhangi bir soru varsa lütfen yorumlara yazmaktan veya Instagram'dan bana mesaj atmaktan çekinmeyin. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve yorum yazmayı da unutmayın. Tabii ödevlerinizi de unutmayın. İyi çalışmalar.